Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir planla birlikte karşınızda değilim. Bugün sadece pijamaskeliler şeklinde çikolata yapacağız. Bu gördüğünüz makineye pijamaskelileri koyacağız ve ay kızının arkasındaki makine de onların şeklinde çikolata yapacak. Ama yine de birazcık kötülük yapmak için şimdi gidip pijamaskelileri yakalamalıyız. Romeo, sana bir şey söyleyebilir miyim? Söyle ay kızı. Benim de çikolatamı yapabilir misin? Senin mi? Bunu neden istiyorsun ki? İşte merak ettim acaba nasıl gözükecek diye. Tamam, olur. Arkadaşlar o zaman ilk ay kızının çikolatasını yapalım. Hadi gel makinenin içine gir ay kızı. Hazır mısın? Şimdi çikolatayı da makinenin içine koyalım. Hop. 3, 2, 1, 0. Açıyoruz. Oo, ay kızı çabuk çıkıp bakmalısın buna. Hani Romeo nasıl oldu? Bakayım. Romeo çok güzel olmuş. Hadi seninkini de yapalım. Ay kızı sadece 2 tane çikolata kaldı. Benimkini de yaparsak nasıl kötülük yapacağız? Haklısın Romeo ama senin çikolatanın nasıl gözükeceğini çok merak ettim. Doğrusu ben de merak ettim. Hadi benimkini de yapalım. Bir kişiye kötülük yapsak yeter. Aslında kötülük değil ki, sadece çikolatasını yapıyoruz. Neyse hadi benim çikolatamı yapalım ay kızı, çekil şuradan. Of Romeo, beni niye düşürüyorsun ya? Tamam, çalıştırıyorum makineyi, bekle. Çikolata makinesini nereye koydun Romeo? İleride olmalı. Tamam gördüm. Çikolatayı kapatıyoruz. 3, 2, 1. Olmuş mudur Romeo? Olmuştur, hadi çıkar. Çıkarıyorum Romeo, emin misin? Evet ay kızı, hadi. Oo Romeo, aynı sana benziyor. Çok güzel olmuş. Hani bakayım. Ay düştüm. Aa, çok güzel olmuş gerçekten de. Çok güzel bir makine yapmışım. <laughs> Neyse hadi şimdi gidip pijamaskelilerin birini yakalayalım. Çok sıkıcı bir video oldu yoksa bu. Tamam Romeo, hadi gidelim. Arkamdaki bu tüpleri çok iyi korumalıyım. Asla başından ayrılmamalıyım. Bu görevi bana verdiler. Ey kedi çocuk, olamaz ay kızı, tüplerimi almaya mı geldin yoksa? Asla vermem onları. Bunları korumakla görevliyim ben burada. Hayır kedi çocuk, tüplerini almaya gelmedim. Daha iyi bir şey için geldim. Kedi çocuk çikolatası. <laughs> Çikolata makinesini de getiriyorum Romeo, bekle orada. 3, 2, 1. Romeo çıkarın beni buradan. Ne yapıyorsunuz? Tüplerimi almayın sakın. Onları korumakla görevliyim ben. Bakalım kedi çocuk çikolatası nasıl olmuş?
Oo, çok güzel. Romeo, gerçekten de çok güzel bir makine yapmışsın. Bu çikolatayı kedi çocuğa hediye ederim. Hadi kedi çocuğu çıkaralım. Kedi çocuk çıkabilirsin. İnsene kedi çocuk. Olamaz tüplerim. Aa, tüpleri çalmamışsınız. Aa, bu da ne? Aynı bana benziyor. Bu senin şeklinde çikolata kedi çocuk. Senin olsun, sana hediye ediyoruz. Aa, çok güzel. Teşekkür ederim. Ben de kötülük yapmaya geldiniz sandım. Arkadaşlar, kötülük yapmaya geldiklerini sanmıştım ama meğersem bana çikolata yapmışlar. Teşekkür ederim Romeo ve Ay Kızı. İyilik yapınca sizi çok sevmeye başlıyorum. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.